Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi seç, şöyle yapayım. Baştan başlayayım. Bütün materyalleri seçiyorum. Dosya, dışa aktar. O B J seçili olarak, objeyi seçili olarak dışarı aktaracağız. Önceden aktarmıştım deneme için. Seçiyoruz. Single Object, yapışık. Şuradan da yüzde yüz yerine yüzde on olarak baz alırsak vücuda tam olarak oturacaktır. ZBrush'a geçiş yaptım. Materyalimizi değiştiriyoruz. Şuradan da fill object yapayım bari. Subtle, Append, Şöyle seçtim. Import yapıyorum. Cotton. Evet, bu şekilde ZBrush'a geçiş yaptık. Şimdi objemizi seçelim. Evet. Geometri. Biraz Dynamesh yapacağız. beş yüz on ikide iyi. Dynamesh. Shift F'ye basalım. X ile şöyle bir smooth yapayım. Sonraki derste bu koton ve vücudu Maya'ya alıp zırh tasarımına geçeceğiz. Başlayacağız.
Şöyle yapayım. B, M, V tuşuyla şöyle Armor'a geldik. Göğüs bölgesi biraz iri olduğundan kalıbımızı oluşturabilmemiz için o bölgeyi şöyle biraz iri yapacağım. Omuzlar da iri. Kalıbımız için yeterli bir alan oluşturur. Şuradaki tek parçayı yapsak diğerlerini tuttururuz. Bunları da Maya'dan elimizden şekillendireceğiz. Şu şekli de, evet, orayı da Maya'dan yaparız. Metal parçalar da dahil olmak üzere. ZBrush'a geri döndü yönü detaylandırırken o kısmı da halledeceğimizi düşünüyorum. ZBrush'a geri dönelim. Ah. Şöyle yapalım. B, D, S tuşuyla. Gerçi çok detaya da gerek yok da. Şöyle biraz smooth yapayım. B, M, V. Şöyle biraz dışarı doğru çıksın. Kaslı bir armor görüntüsü versin. Solo moddan çıkayım. Şurayı da biraz büyük bir ihtimal arka kısımda böyle olacağı için şöyle şurayı da biraz yükselteyim.
Kol bölgesinde biraz kaslı yapalım bari. Şöyle yüksek olsun ki savaşçımız vücutlu gözüksün. Zaten bu zırhın altında kalacak. Bacaklarda biraz. Evet, böyle daha iyi. Biraz şekilsiz olduğunu düşünebilirsiniz ama bunun ne kadar işe yaradığını ilerideki videolarda göreceksiniz. Şu an bunun bir kalıp olduğunu düşünün. Ve kalıbımızda şu bölgeyi zırh yapacağız. Şu bölgeden omuzluk, sırt, arka kısım gibi yerlere objenin kendi parçasından veya da buradan sıfırdan bir silindir üzerinden kol zırhına, yeniden e, şu Diz, dirsek kısmını tasarlayacağız. Kendi şu bacak üstünden ayakkabısını tasarlayacağız gibi gibi düşünebilirsiniz. Bir sonraki videoda Maya'ya geçeceğiz. Bunu şu şeyi bir aktaralım. Export. Aktarmadan önce hatta kaç poligonmuş bakalım. yüz yirmi üç bin dokuz yüz beş. Hatta Z plugin kontrol şöyle yaptım. yüz elli K yapayım. iki yüz otuz sekiz bin yüz altmış altı, yüz yirmi üç bin dokuz yüz beş. Daha fazla oldu. Bu şekilde kal aktarayım daha iyi. Tamam. Önümüzdeki videoda Maya'ya geçeceğiz. Kendinize iyi bakın.